Oğlum, kızım. Şükür Allah'a geldiniz.
Kalkma baba, kalkma. Dinlen. Nasıl oldun?
Evlatlarım can tehlikedeyken ben nasıl olabilirim oğlum? Neyse ki yolda olduğunuzu öğrendim de rahatladım biraz.
Şimdi daha iyisiniz yani değil mi?
İyiyim kızım, iyiyim, merak etme. Ama bir baba olarak sana kırgınım demiş olayım. Bize niye haber vermedin kızım? Beni niye ezip geçtin ya sana bir şey olsaydı? Ne yapardık biz?
Baba bunları sonra konuşalım mı?
Peki, öyle olsun. Ama sana da diyeceklerim var. Bilmiş ol.
Ben Dilan'ı yukarı çıkarayım. Dinlensin biraz.
Hadi kızım.
Üstlerine var mı oğlum? Şu kapıdan sağ salim içeri girdiler ya şükür. Her şey sırası gelince konuşulur. Yeter ki bir daha ayrılmayalım. Allah bir daha bizi birbirimizden ayırmasın inşallah.
Amin.
İnşallah babaanne. İnşallah.
İşte bu kadar Bahar'ın. Açıldın kıza, kurtuldun. Amma kasmışım kendimi ya arkadaş. Kız karşımda heyecandan gidiyordu az daha kalpten ha. Ben seni daha çok seviyorum dedim, nasıl baktı ama yüzüme. Gözleri parladı resmen.
Keşke hemen gitmeseydi ya. Ben şimdiden özledim. Arasam mı acaba ya? Ama şimdi arasam da çok darlamış olur muyum acaba? Ben de öyle bir unutmuşum ki şu aşk meşk işlerini. Şimdi nasıl yapacağım, nasıl edeceğim onu bile bilmiyorum ki ben. Aha, Yasmin mi acaba? Alo buyurun, ev yemekleri. Dinliyorum ben siparişinizi.
Demek sen beni daha çok seviyorsun ha? Bence o kadar emin olma.
Domates olmayacak, yazdınız mı?
Yazdım yazdım, yazdım tamam. Hemen gönderiyorum, teşekkür ederim. Ee biz yazmadık ki. Ne olmasın demiştim ya. Sipariş neydi? Ya Harun sen aşık mı oldun ya? Oldum da hem de nasıl oldum ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler.
Buyurun böyle alayım ben sizi. Menümüz orada. Oradan bakabilirsiniz. Hemen geliyorum ben. Müşteriye de madar olduk. Arayalım bari adamı neyse. Alo.
Gel otur şöyle biraz.
Ya sen bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl bırakıp gidersin beni? Ya neden Baran, neden? Ne düşündün, ne geçti aklından? Ya sana bir şey olsaydı, ya sana zarar verseydi? Kaybedebilirdim seni. Sensiz kalabilirdim, o zaman ne yapacaktım ben? Oğlumuza ne diyecektim? Söz vermiştin bana. Kendimi tehlikeye atmayacağım dedin, yalan söyledin. Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Çok korktum.
Affet. Seni bu kadar korkuttuğum için beni affet.
Bir daha asla beni yalnız bırakmayacaksın, tamam mı? Asla.
Bırakmayacağım.
Hadi yaran daha da kötü olmadan pansuman yapalım.
İyiyim ben, gerek yok.
Hayır, itiraz istemiyorum. Hadi gel.
Affettim mi?
Şöyle buyurun.
Fiş kalsın. İyi günler.
Teşekkürler, tekrardan bekleriz.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Ne haber kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi. Hem de hiç olmadığım kadar iyiyim hem de.
Ne güzel be. Bu aralar herkeste bir sevinç var maşallah. Yasmin de böyleydi bugün. Yüzünde güller açıyordu kızın.
Vallahi mı?
Ha?
Mutlu muydu o da?
<laughs> Hem de nasıl? Ben daha önce hiç böyle görmedim onu. Şşş, bana bak. Tahmin ettiğim şey mi oldu yoksa?
Oldu abi. Yani biz açıldık birbirimize. Bir yola başladık galiba. Bilmiyorum.
Oh be! Oğlum oh be! Gel bir sarılayım ben, gel. <laughs> Nihayet kardeşim. Hayırlı olsun, çok sevindim.
Eyvallah.
Ama bir anlat bakayım. Ne konuştunuz? Nereye götürdün kızı?
Ya bir yere götürmedim. Buradaydık. Kendi sahamızda yani, sıkıntı yok.
Tamam.
Ya biliyorsun biz ne zaman dışarıya bir yere gitsek hep başımıza bir şey geliyor. Dedim bu sefer risk almayayım, burada olalım.
İyi düşünmüşsün. Yasmin'in de hoşuna gitmiştir zaten.
Gitti gitti abi. Gitmez mi? Ama işte sorun, işte ben bundan sonra ne yapacağım, nasıl davranacağım onu bilmiyorum abi açıkçası.
Yani haklısın. Yani asıl mesele şimdi başlıyor kardeşim. Ya aslında ben de seninle bunu konuşacaktım.
Konuşalım abi.
Harun, bak.
Sen benim kardeşim gibisin. Yani iyi biliyorsun bunu. Hem aynı anadan doğsak ben ancak bu kadar güvenir, bu kadar sevebilirdim seni. Ama işte gönül işleri başka biliyorsun. Yani malum Yasmin de bize emanet. Her şey sıfırdan başladı burada kardeşim. Artık onu üzme, kırmak yok, tamam mı? Yani durduk yere üzülmesin kız şimdi.
Ya o nasıl laf şey o? Ben Yasmin'i gözümden sakınıyorum ya. Bak onun saçının teline zarar gelsin, benim canım yanıyor. Ben onu kolay bulmadım, kolay da kaybetmem. Şüphen olmasın yani, rahat ol.
Yok oğlum, şüphe zaten yok. Da işte ben bir abi kardeş konuşalım istedim ya. Ya sonuç olarak ikiniz de benim kıymetlimsiniz abi, biliyorsun. Üzülmenizi istemiyorum işte.
Eyvallah abi. Ama sen merak etme, ben ona gözüm gibi bakarım.
E o zaman bu akşam yemeğe gel bize Harun. E sana da bahane olur Yasmin'le görüşmek için. Ha?
Vallahi süper olur ya. Ya sabahtan beri düşünüyorum diyorum ki hani biz nasıl bir daha görüşebiliriz falan. İyi oldu. Bak öpeceğim ben seni.
Ya dur oğlum dur lan. Dur dur dur. Bir şey yok oğlum. Tamam dur Allah aşkına ya.
Tamam dur.
Allah Allah.
Heyecandan heyecandan. Ya ben şu paketleri dağıtayım ya. Başka türlü akşam olmayacak vallahi.
Ey aşk. Sen nereye kadirsin be? Vallahi.